Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Earn to Die ikiye devam ediyoruz. Bu sanırsam on altıncı bölüm. Yanımda yine Abla var. Abla hoş geldin.
Hoş geldin.
Bak abla bak, hoş geldin dedikten sonra hoş bulduk diyecek. Hoş buldum diyeceksin. Abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ha, bak öyle diyeceksin bir dahaki sefere, tamam mı? Bu arada arkadaşlar videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve hemen başlayalım. Ee, vites alarak başlıyorum hemen. Yüz, en son yüz doksan üçüncü gündeymişiz. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar e, Ab, Abla belki gelebilir yani. Neyse boş verin ya da Abla. Yanımızda bir Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Ara sıra arkada ses çıkabilir değil mi Mehmet?
Hı hı. Şu an oyunun adı bu.
Mehmet biraz sesini kısalım. Bu arada arkadaşlar Mehmet benim kanalıma bakıyor.
Şuna bakmıyorum.
Hmm. Tamam hadi. En son buraya gelmiştik arkadaşlar. Ee, ve testlerimiz kırıldı. Evet. Hop şöyle. Güzel, ekstra gücümüz tükendi. Ay, niye ben buna güzel diyorum? Hiçbir şey olmadı. yüz üç K. Hmm, yüz elli altı K'mız var. Ne alsam ki arkadaşlar? Hadi bir tane silah alayım ya.
O gerçek.
Silahımız, silahımızın mermisi az.
Ben buna inanmıyorum.
Hı? Ya ben de inanmıyorum. Vallahi. Neyse hemen şöyle hop.
Yalan atıyorlar öyle Robux falan vermez.
Hop şöyle. Hı hı. Hemen şöyle hop. Tamam Allah.
Aa.
Tamam. Ya arkadaşlar burada silah güzel değil mi yani? Yorumlara yazın ona.
Nereye gitti lan? Bebek gibi beş.
Bu arada arkadaşlar e, biri biri demiş ki videolarım çok güzel demiş. Ona e, teşekkür ediyorum dediği için. Vallahi çok uğraşıyoruz. Çok uğraşıyorum vallahi. He.
Abim orada video çekiyor, ben, ben de kanal oluşturmak istiyorum ya.
Şu anda onu şu anda ha, babam babama söyle vallahi.
Sınav videosu çekerim.
Şey e, onu kim onu kim yazdıysa yorumlara yazsın vallahi. Teşekkür ederim yazdığın için.
Sınav
Vallahi biraz biraz zor oluyor da. Biraz zor olduğu için e, şey oluyor ya. Bazen net çekemiyorum işte, biraz zor olduğu için.
Beşinci.
yüz otuz üç K'mız var. Şimdi ne alsak arkadaşlar?
Abla ben sana söyleyeyim.
Ee, ben roket alacağım. elli sekiz K'mız kaldı ama olsun. elli sekiz K'dan bir şey olmaz yani, değil mi? Yine de bir şey olmaz. Ha şöyle hop gidiyoruz. Hop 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 Allah, dur dur dur. Tamam. Of. Hemen şöyle Allah lan nereye düştüm? Kurtarın beni. Tamam çıktım.
Bu arada en çok abimin kanalı en
Arkadaşlar bu arada görüyorum kimse abone olmuyor. Yani eğer üç yüz abone olursa on sekiz dakika mesela çok uzun videolar çekeceğim. Mesela on sekiz dakikalık videolar falan çekece-, çekeceğim. Tabi olursa. Bu arada arkadaşlar altmış saniye serisi gelsin mi onu yorumlara yazın. altmış saniye biliyorsunuzdur herhalde.
Evet.
Böyle hayatta kalma oyunu. Kanalımda var yani. Çekmiştim ben. Gelsin onu yorumlara yazmayı unutmayın. Maç sesini biraz kıssana. Yani e, sesim gelmeye, gelmiyor olabilir de o yüzden. yüz altmış bir K'mız var. E, ben lastik alacağım arkadaşlar. Ya da lastik almasam da motor alayım ya. Hemen şöyle başlayalım. Şunun sesini biraz açayım da. Tamam. Ee, bakayım. Tamam. Hemen şöyle hop diyoruz böyle. Allah. Tamam arkadaşlar, bu arada bize lastik lazım daha iyi tırmanabilmemiz için. Arkadaşlar bu arada arkada ses çıkabilir de o yüzden ee, ya kusura bakmayın yani. Abdullah ve Muhammed video izliyor.
Hele ben video izlemiyorum.
Evet. İnşallah telif yemeyiz Muhammed he. Bak telif yersek çok kötü olur. Ona göre. Bu arada arkadaşlar telif yemek çok kötü yani. Çünkü ee, telif yemek çok kötü yani. O zaman videoyu kaldırmanız gerekiyor. yüz yirmi bin K geldi. Ee, ne alsak ya? Ağırlık almayacağım arkadaşlar. Ee, tamam turbo alacağım. Tamam turbo alayım. yüz doksan yedinci gün. iki yüz gün olacak yani toplam. iki yüz gün, iki yüz gün olacak arkadaşlar. Uf. Ee, hemen şöyle gidelim. Lan asker zombi sen salak mısın ya? Allah Allah. Bana atlayacağın yerine boyunu falan kırıyorsun, ondan sonra sülaleni getiriyorsun ya. Tövbe tövbe. Yeter ya. Vallahi yeter he. Allah. Heh, tamam sıkışmayalım orada. Sıkışmaya başladı ya aracımız. O yüzden bize lastik lazım yani. Lastik o yüzden önemli yani. Bize lastik lazım. Ya bir bırak silahımı asker. Silahımı koparma bak. O kadar pahalıya aldım silahı.
Biri silah ellerse var ya döverim onu. Arabanın önünde ne oldu ya? Hiç anlamadım. Arkadaşlar ben en iyisi biraz para kasıp geleyim ya. Çok pahalı her şey. Neyse arkadaşlar e, ben biraz para kasıp geleyim. Evet arkadaşlar altı yüz doksan beş bin para, param altı yüz doksan beş bin yaptım. Paramı hatta şöyle göstereyim. Bakın altı yüz doksan beş bin dört yüz otuz dokuz K.
Ahmet.
Masasını biraz kıs.
Sesine bak.
Ee, bundan şimdi ee, ne alsak ya bilmiyorum valla.
Arkadaşlar.
Şu benzin alalım.
Arkadaşlar. S N F'yi bilenlerle söylüyorum. Benim S N F koleksiyonum var.
Lastik alalım. Evet.
Daha üç karakterim var. Bugün tabii yap.
Hmm, ondan sonra transmisyon yapalım. Aa, bu kadar mı ya?
Yarın da Tankman'i yapacağım.
Ha, hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada lastik aldım. Bir de zırh aldım. Kayıtta mıyız?
Hmm.
Kayıttayız tabii ki de. Niye olmayalım?
Koleksiyonum tamam.
Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Dur bakalım. Hop, tamam. Hop.
Barbalar benim suçum değil arkadaşlar.
Az önce arkadaşlar bu arada e, az önce asker zombi gelmişti de arabaya arkeo mu çekiyordu yoksa ben yanlış mı gördüm?
Açıyorum. <laughs>
Arkeo arkeo. Arkeo mu çekiyordu yoksa yanlış mı gördüm ben? Ama sesini biraz kıs ya. Çok açık bak sesin.
Kısarım.
Hemen şöyle.
Ama çok bağıracak bir tilki.
Of. Var arkadaşlar lastiğimiz çok iyi ha. Yani tekerlek tekerleklerimiz çok iyi. Aa, tekerlekleriyle her şey yapabiliyoruz yani. Ama sıkışmazsa bayağı güzel olacak he. Ağırlığı fullesek var ya çok güzel olur.
Ama aynısını yapıyorum. Ne gerek var?
Hemen şöyle. Mat biraz sesini kıs bari ya.
Kıstım kıstım ya.
Ya bu kutular niye kırılmadı? Be ama bizim şu anda yeni rekor kırmamız lazımdı. Niye rekor? Niye bunlar kırılmadı? Ya arkadaşlar. Üf.
Tilki evime
Ya ama ben şunu alıyorum yeter ya.
gidemiyorum.
Bu arada arkadaşlar iki yüz üçüncü gündeyiz. Mat sen sesini niye kısmıyorsun?
Ya kıstım kıstım ha.
Hemen şöyle. İyi tamam hop hop. Tamam artık bütün kutuları kırabiliyoruz arkadaşlar. Ee, hop tamam. Tamam arkadaşlar hemen şöyle devam edelim. Güzel güzel kırıyoruz işte. Hop. Şöyle hayır abi olmaz olmaz hadi. Güzel güzel gidiyoruz işte. Ee, of tamam. Ah önüm kırıldı ya. Öndeki zırhım kırıldı. Hop tamam. Ee, böyle hop Allah. Ya of bu ne arkadaş.
Abi hadi tamam. Bak kırmamazlık yapma lütfen ya. Bak bu sefer rekor geçeceğiz. Eminim bu sefer rekor geçeceğiz arkadaşlar. Bu sefer eminim bakın arkadaşlar. Bak arkadaş, bakın arkadaşlar bu sefer eminim. Eminim abi. Çok eminim.
Bitti.
Eminim kayboldu. Abi bak ağırlık aldım hala mı gidemiyoruz ya? Bu ne arkadaş, ağırlık aldım hala mı gidemiyoruz?
Kafaya girdi.
Benzin alayım en iyisi. Allah Allah.
Hadi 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 gidelim.
Bu ne abi? Olmaz, yapacak bir şey yok vallahi arkadaşlar. Bu ne ya? Hep deniyorum. Olmuyor hiçbir şey. Geçiyordum da oraya hala geçemedim ha. Geçemiyorum şimdi. Niye geçemiyorum ya arkadaşlar ya? Bu sefer bakın bak bu sefer benzin aldım. Bu sefer yeneceğime inanıyorum ha. Bu sefer oraya geçeceğime inanıyorum. Şimdi şöyle. Bak bak ses çok açık ya. Kısmıyorsun ki ya. O kadar yeter. on yeter on. on yeter. Arkadaşlar Muhammed'in böyle bir tane huyu var vallahi. Böyle bir huyu var vallahi. Küsüyor vallahi. Böyle bir tane huyu var ha. Ya ne? Allah Allah. Uf, arabamızın üstü ne oldu ya? Uf. Hadi abi, hadi. Bak bir sürü benzin harcadım şuraya ya. Ya ben kutulu yerler bu yüzden çok sevmiyorum abi, yeter. Arkadaşlar eskiden kutular çok kolay kırılıyordu, şimdi kırılmıyor. Buna oha! Lan nereden geçtik? Az önce nereden geçtik? Nereden geçtik arkadaşlar az önce ya?
Görmek istiyorum.
Oo, yüz elli sekiz K geldi.
Hamdi'nin abi.
Oha! Bayağı fazla para geldi ha. Arkadaşlar ben motor alacağım ya. Motor bayağı iyi ha.
Buna benzin değil, buna başka bir yer.
iki yüz beşinci gündeyiz. Hadi bakalım. Bu son oynayışımız.
Buna benzin alsın.
Hemen şöyle hop. Tamam. Arkadaşlar e, bu levelden sonra hangi araba geliyor bilmiyorum valla, bakarım ona. Hatırlayamadım yani. Of. Arkadaşlar size bu yüzden ağırlık lazım yani. Ağırlık alırsanız her yere hemen hızlıca kırabilirsiniz yani. Yoksa öyle alırsınız mal gibi. Arkadaşlar ben niye öyle dedim vallahi bilmiyorum. Neyse. Hemen şöyle hoppa. Tamam.
Ben annemin telefonunda dondurma aracım hala duruyorum değil mi?
Eee yüzüncü güne geldik hala dondurma aracında ya. Ama ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Ben kırk ben bu oyunda kırk günde şey şu siyah araba var ya ona geçtim vallahi. Arkadaşlar baksanıza yolun daha çeyreğine geldik. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Kutular kırılmıyor yani bildiğin.
Aa arkadaşlar gördünüz mü? Roketimiz boşa gitti vallahi. Görmediyseniz bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Eğer videoyu beğenmeyi unuttuysanız hemen beğenin. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız hemen abone olun. üç yüze çok az kaldı bu arada, tekrar söylüyorum.
Abi.
Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Abone olun, like atın.
Hoşça kalın. Size çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Abi.